Senin mi hayvan?
Araba sende.
Yok senin değil, oradaki o geldi ya.
Yürüyor bir de.
Bura Aziziye mi?
Aziziye diye geçiyor. Yok hayır dur ablam, hayır dur.
Allah korusun.
Yok ablam gel burada. Ana. Sen de düşersin, sen burada dur gel.
İneklerimi öldürdüm.
Anne bir tane daha inek geliyor karşıya. Ya o da düşmesin be. Allah'ım.
Hayvan sıcaktan hayvan. Böyle küpe numarasını çekmek lazım. Kemikleri var ya o şeylerinde.
Bu düşmüyor.
Onu ona bağlayacaksın ki. Hayvan. Yapma, yaklaşma çok. Bıraktı kendini hayvan.
Sahibi de yok ya.
Salıp bırakıyorlar ya böyle kuzuları. Allah bilir o geçen düştüğünü bile bilmiyor sahibi. Geçen.
Neden düşüyor?
Aha bak bak sular.
Salıyorlar böyle. Yazık günah hayvana yazık.
Kollarını
Allah onların var ya gözünü kör etsin.
Hayvanın canı çıktı.
Aha yavrum.
Ya hadi.
Kol altına atacak var ya.
Herhalde onun yavrusu ya.
Araba geliyor, arabaya takacaklar.
Oo.
Arabayı takarlarsa daha çok şey olmaz mı?
Haydi bismillahirrahmanirrahim. İnek çok yoruldu, hayvan ne kadar yorulmuş.
Var ya o hayvan.
Onlar birleştirip şey yapsınlar, ben kısım kısım çektim.
O bizim oradan dolaşan kadının mı inekleri mi acaba bunlar?
Anne onlar zaten. Aa dur geliyor bisikletle. Ya kenardan gidiyor ya.
Ay.
Battı ya hayvan battı.
Ay boynundaki ip kopsa hayvan indi aşağıya. Allah kahretmesin.
Hayvan kendini de bırakmış ya, ben anlamadım. Hiç hareket yok bunda.
Bu kaç gün, 3 gün içinde ikinci hayvan.
Evet.
Yazık günah değil mi hayvanlara?
Bu hiç hareket etmiyor baksana ya.
Öldü ne yap?
O zaman itfaiyeyi arayalım.
Çok İtfaiye gelmiyor abi.
Bence de gelmez zaman.
Dün geldi almadı.
Geldi geçen gün.
Ama gelmiş.
Geçen gün. Gelmiyorum diyor.
Aradınız mı şimdi?
Biz de itfaiyeyle görüşüyor.
He. O zaman bir Karasu Belediyesi'ni arayın.
Cihan haberi arayın.
Arasana.
O da arıyor bak sen
Ara onlar, adam illa ki şey varlar ya, bu nedir ya? Hayvanları salıyorlar. Bu şekilde düşüyor. Çıkamıyorlar da. Biz iki gün önce de dana düştü. Biz kendimiz çıkarttık. İtfaiye çağırdık, yetişti. Yetişmeden biz kendimiz çıkarttık hayvanları. Bu da yine aynı şekilde vatandaş çabasıyla çıkartıldı. Hayvan düştü mü kendi çıkamıyor. İnsanlar hayvanları sokağa atıyorlar ve hayvanlardan haberleri olmuyor. Akşam olduğunda da hayvanlar yine kendi kendine evine dönüyor. Yani gelip kendileri de almıyorlar. Yazık günah, boğulup ölüyor hayvanlar bu şekilde. O kendi kendine yüzerek çıktı ama bu kendi kendine çıkamadı.
Ben çıkarttım onu da. Karşıya yüze yüze karşıya geçirdi.
Demek ki çok bocaladı hayvan.
Böyle çıktı. Yani buna dikkat çekelim bu başıboşluğa.
Artık arabanın arkasından çekip Çıkarttık hayvanı. Yazık günah değil mi ama yani? Biz ölecek diye burada ter döktük.
Atacağım şimdi, atacağım.
Tamam abi. Tamam. Yayınlayalım abi.
Hangi kanalda çıkacak bu? Ya hayvanı da çekin. Ben hep
Bir şey olursa yine ararız. Tabii ki. Başka kimse kalmadı. Arıyoruz Cihan abi.